Osmanlı tarihinin en dramatik dönemlerinden birini düşünün. En küçük kardeş, parçalanmış bir devlet ve inanılmaz bir yeniden doğuş hikayesi. Çelebi Mehmet'in öyküsü sandığımızdan çok daha etkileyici.
Hmm, bu Çelebi ünvanının anlamı da çok ilginç. Bilgili ve görgülü demek. Yani sadece bir lakap değil, aslında kişiliğini yansıtan bir sıfat.
Kesinlikle öyle. Ve düşünün ki Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak anılıyor. Yani öyle bir başarı hikayesi ki parçalanmış bir devleti yeniden birleştiriyor.
Peki nasıl başardı bunu? Yani en küçük kardeş olarak bu kadar büyük bir mücadeleden galip çıkmak?
İşte burada çok ilginç bir strateji izledi. Bir yandan Anadolu beyliklerini tekrar itaat altına alırken, diğer yandan da, ki bu çok önemli, devşirme sistemi gibi yeni kurumsal yapılar oluşturdu.
Ve bu dönemde ilk defa Venediklilerle deniz savaşına girdik, değil mi? Çalıbey Savaşı'nda yaşanan yenilgi.
Evet, um, bu yenilgi aslında çok önemli bir dönüm noktası oldu. Düşünün, bu olay Osmanlı'nın denizlerdeki gücünü artırma kararını vermesine neden oldu. Well, sonraki yüzyıllarda Akdeniz'in en güçlü donanmasını oluşturmamızın temelleri bu dönemde atıldı.
Bir de şu Düzmece Mustafa meselesi var. Gerçekten ilginç bir hikaye.
Evet. Düşünsenize, Yıldırım'ın oğlu Timur tarafından Semerkant'a götürülüyor. Sonra geri dönüp taht iddiasında bulunuyor ve Bizans'ın da onu desteklemesi işin tuzu biberi.